Esenyurt'ta bayram sabahı büyük bir facianın eşiğinden dönüldü. Genç bir kadının motosikleti binanın önünde ateşe verildi. Bina sakinleri girişteki doğalgaz borusunun yanması ihtimaliyle aşağı indi. Faciayı su borusunun patlaması önledi.
Bayram sabahı yandı bu. İtfaiye çağırdım.
Bayram sabahı geldi, motosiklete benzin döküp yaktı.
Allah korusun bir bayram sabahı faciayla kalkacaktık yani.
O kundaklama anında mahalle az kalsın havaya uçuyordu. Faciayı su borusu önledi.
İşte Allah korudu bunu. Yoksa ilk önce bu patladı. Bu patladığı için su püskürttü aynı şey. Düşün bir itfaiye şey gibi.
Esenyurt'ta yaşandı kundaklama. Kundakçının hedefindeki motosiklet genç bir kadına aitti.
Bir süre sokakta dolaşan o saldırgan bu binanın önüne geldi. Hedefinde ise bu motosiklet vardı. Motosikletin üzerine yanıcı madde döktü ve çakmağı çaktı. Ardından da o motosiklet saniyeler içerisinde alev topuna döndü.
Alevler tüm binayı sardı. Herkes uyandı, yardıma koştu. Kısa sürede itfaiye ekipleri geldi.
O yangında aslında facianın eşiğinden dönüldü. Bakın yanan motosiklet burada, binanın girişindeki doğalgaz borusu da yandı. Yani aslında büyük bir patlama yaşanabilirdi.
Doğalgaz borusu bu. Bu da su borusu. Bu boru patladı zaten. İlk önce bu patladı. Bu patladığı için su püskürttü.
Hedefte bir motosiklet vardı ama buradaki diğer araçlar da her an yanabilirdi. Bakın burada park halinde duran aracın tampon bölgesi tamamen yanmış durumda.
Biz de arabaları çektik. Biz burada oturuyoruz. Alevi çıktı. Millet de bağırıyor falan. İndik aşağı.
Polis şimdi o kundakçının peşinde.